Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de Fenerbahçe hakkında videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında 24 Eylül 2025 Çarşamba günü Hırvatistan temsilcisi Dinamo Zagreb ile deplasmanda karşılaşacak. Maksimir Stadında saat 22'de başlayacak olan mücadele TRT1'den canlı olarak yayınlanacak. Müsabakada Fenerbahçe'nin muhtemel ilk 11'inde kalede Ederson'un oynaması bekleniyor. Sağ bekte Semedo, sol bekte Buran, stoper ikilisi Oosterwolde ve Milan Skriniar. Orta alanda İsmail Yüksek, Fred, Asensio, sağ kanatta İrfan Can, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, santrafor pozisyonunda da Yusuf El Nesri'nin forma giymesi beklenmekte. Fenerbahçe Tedesco önderliğinde Dinamo Zagreb deplasmanına gidiyor. Oldukça zor bir müsabaka olacak. Türkiye saatiyle 22'de başlayacağını sizlere söyleyelim. Müsabaka Hırvatistan'da oynanacak. Fenerbahçe ilk haftada 3 puan almak isteyecek. TRT1'den de canlı olarak yayınlanacağını sizlere bahsedelim. Fenerbahçe Dinamo Zagreb'ten tabii ki önemli oyuncuların eksikliği de söyleyelim sizlere. Mesela Jhon Duran, Edson Alvarez, Talisca bu müsabakada forma giyemeyecek. Onun dışında UEFA Avrupa Ligi listesine yazılmayan da yine birçok oyuncusu var. Onların zaten bu müsabakalar ve diğer kalan maçlarda da oynayamayacağını sizlere söyleyebiliriz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda sorularına yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.